Ve arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Emir'in bebeğe karşı yaptıklarına dayanamayanlar ve bebeğe karşı verdiği tepkiye sinir olanlar videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Emir artık çocuğunu kabullenecek mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerle yeni sezona başlayan Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Feride ile Emir arasında ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Ve uzun süre sonra hastalıktan kurtulan Hikmet Bey ise ilerleyen bölümlerde Melike ile evlilik yolunda ilerleyecekler mi? Ve yeni sezonda diziye dahil olan Narin'in kardeşi ise ilerleyen bölümlerde Narin'in başına neler açacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar siz de artık Kemal ve Narin'in bir ömür mutlu olmasını istiyorsanız, Emir'in ise artık çocuğunu sahiplenmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleriyle yeni sezona başlayan Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde herkesi çok şaşırtmaya başlayacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar geçtiğimiz sezonda herkesin hayatını mahveden ve herkesin hayatını darmadağın eden ve herkese huzur vermeyen Cavidan ise yeni sezonda herkese huzur vermeye ve herkesin hayatını yeniden kurmaya ve herkese mutluluk vermeye başlayacak diyebiliriz arkadaşlar. Ve Cavidan bu yaptıklarıyla beraber ekran başındaki herkesi çok şaşırtmaya başlayacak arkadaşlar. Ve diğer taraftan arkadaşlar Emir çocuğunu ne kadar sahiplenmek istemese de Feride'nin hayatına girmesiyle beraber her şey çok değişmeye başlayacak. Ve bu yaşanan olaylarla beraber diğer taraftan yeni sezona damgasını vuran Narin'in kardeşi ise ikinci Cemre olacak ve yeni sezonda ortalığı çok karıştırmaya başlayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar Narin'in kardeşini bir sezon boyunca Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.